Evet efendim, Konya'dan, Konya Tarım Fuarı'ndan, Asko Tarım'ın Claas standından herkese selamlar. Yanımda Almanya'dan ve Türkiye'den yetkililerle şu örtünün altındaki iki traktörün açılışını yapacağız. Bu heyecanlı bir an, lansmanları seviyoruz efendim. Telefonlar bile etrafta hazır. Bu heyecanı benimle bu anda paylaşan buradakilere şimdiden teşekkür ediyorum. Ekranları başından izleyenler de birkaç saniye daha sabırsızlıkla beklesin. Önce biraz konuşsak sonra mı açsak, önce açıp sonra mı konuşsak, konuklarıma soracağım.
How do you prefer?
Bence
First we will talk, then we will open the cover.
I would say you need to decide what is attracting more attention.
I think they should see the tractors now.
Konuşalım.
And let's do so.
Evet, fikir birliğine vardık efendim. Önce örtüyü açıyoruz, ardından konuşmaya başlıyoruz. Şimdi büyük bir alkış rica ediyorum. Alkışlar devam ederken teknik ekibimiz örtüleri açabilir. Kutlamalar başlasın. Evet efendim, yeni modeller Claas AXOS 230 ve Claas AXOS 240. Birbirine yakın beygir güçlerinde dış görünüşü aynı gibi gözüken teknik özellikleri bir hayli dolu traktörler burada buluştu. Size konuklarımı da takdim etmek istiyorum. Bay Michael, Avrasya bölgesinden, Avrupa'dan ve Asya'dan sorumlu Claas'ın başkan yardımcısı. Sayın Duyşen Erdoğan, Asko Tarım'ın Genel Müdürü ve Sayın Serkan Anlaş da Satış Müdürü. Hem Almanya'dan hem Türkiye'den yetkililerle konuşmaya başlayalım. First of all, I would like to start with you. Welcome to the Turkey and Konya exhibition.
Thank you very much.
Fuara hoş geldiniz diyorum. Kendisiyle başlayacağım. Yes, Mr. Michael, please explain Claas brand a little bit, first of all. Then we will focus that tractor models because they have launched one year ago for European region. So let's introduce the brand and yourself first.
Yeah. All right. Okay. First of all, it is a pleasure to be here.
Öncelikle burada bulunmaktan ilk defa geliyorum ben.
It is personally for me the first time, but not for Claas.
Claas tabii uzun yıllardır burada ama ben çok mutluyum, çok memnunum.
We are here since many, many, many years. And we are especially proud that we have that platform this time to present the new AXOS to the Turkish market, to the Turkish farmers.
Gerçekten Axos'ların burada lansmanını yapmak da ayrı bir memnuniyet veriyor bize. Çok memnunuz Claas olarak.
And you asked me about the Claas brand.
Türkiye'ye, Türk çiftçilerine Claas markası olarak daha önce biçer döverlerimiz, silaj makinalarımız ve büyük traktörlerimize sunmuştuk.
Actually, we want to, or we are doing our best to make our customers even better.
Artık daha geniş bir ürün gamını sunuyoruz.
And with this, with the new product launch we are celebrating today, it is even that we are providing a much wider product portfolio to the Turkish market.
Bundan çok mutluyuz. 90-100 beygir segmentlerinde de artık traktörlerin sergilenecek olması, Türk çiftçisinin hizmetine dünyanın her yerinde beğeniyle kullanılan bu traktörlerin sunuluyor olması bizim için ayrı bir memnuniyet sebebi.
This underlines somehow also what we are doing since 1913, because this is actually how old Claas is.
1913'ten beri dünya çiftçilerine sunduğumuz hizmeti 100 yıldan uzun süredir Türkiye'de de geliştirerek devam ediyoruz.
Since 1913, we are trying to make our customers In Germany, the we can invest in that need.
Daha başarılı, daha verimli, daha kazançlı ürünler sunmaktan mutluluk duyuyoruz. 100 yıldan uzun süredir ilk başlarda elbette daha çok Almanya ve çevresinde başlayan bu iş, bugün 150'den fazla dünya ülkesinde birçoğunda pazar lideri olduğumuz, bazılarında %50'den fazla pazar payına sahip olduğumuz ürünlerimizle Türk çiftçilerine daha fazla hizmet vermekten, daha geniş bir ürün gamı sunmaktan, onların işleri daha bereketli olmasına destek vermekten mutluluk duyuyoruz.
So, and you might know that the first decades, it indeed was like a national company. So in the meantime, we are in more than 150 countries worldwide. But when you think about focus markets, I cannot talk about focus markets without mentioning Turkey. Very well. Yes.
Okay, let's continue with the Turkish market. Okay?
Yes.
Out of Turkey. Evet, şimdi Türkiye pazarına biraz odaklanmak gerekirse Asko Tarım'ın son yıllarda vites yükselttiğini farkındayım. Adım adım hedeflere doğru ilerliyor. Ürün gamları gelişiyor. Biraz böyle sizden de Asko Tarım olarak hedefleri ve odakları dinleyelim. Sonra da ürün hakkında detaylara geçeceğiz.
Yani öncelikle Claas gibi bir dünya markasıyla olan işbirliğimizden memnuniyetimizi ve gerçekten bu fuara da Michael Bayer'in liderliğinde aşağı yukarı 8-9 kişilik bir ekiple geldiler. Claas'ın Türkiye pazarına verdiği bir önem var. Gerçekten Türk çiftçisine Türkiye'deki tarımın daha verimli olmasını çok önemsiyorlar. Stratejik pazar olarak görüyorlar burayı. Ve bu işbirliğimizi adım adım geliştiriyoruz sizin de bahsettiğiniz gibi. Yani şurada Agritechnica'dan bile önce Evio'nun lansmanında Türkiye'de yapılmış olması, daha çok biçerdöver ve silaj makinesi markası olarak bilinen Claas'ın her fuarda yeni traktörlerinin, yeni ürünlerinin sergileniyor olması, son derece verimli motorlarıyla, şanzımanlarıyla dünyadaki çiftçilerin rekabetçiliğine katkı sağlayan Claas'ın bizimle işbirliğiyle Türkiye'de de bunu geliştirmesi ayrıca memnuniyet verici bizim için. Gerçekten çok gurur duyuyoruz. Hem kalitesi, hem teknolojisi, hem dünya tarımına adanmışlığı ile çok müstesna özel bir marka. Bu işbirliğinin sonsuza dek devam etmesini temenni ediyoruz.
Süper. Başarılar diliyorum bu işbirliğinin devamı noktasında.
Sağ olun.
Şimdi başarılar dileyeceğim konuya, asıl konuya gelelim. AXOS serilerine.
Evet.
Serkan Bey, sizden de biraz teknik özelliklere dair ve Türkiye pazarına uyumluluğuna dair bilgiler alalım.
Evet.
Çünkü 92 ve 103 beygir gücünde artık Türkiye için ortalama beygir gücüne kabul edilebilir. Eskiden 75'ti. Bu gitgide artıyor.
Evet.
Dolayısıyla Claas'ın bu ürünleri çok çabuk talep alacak gibi geliyor bana.
Evet.
Sizin tarafta neler var?
Evet. Teşekkürler. Biz de ekibimiz ve bayilerimiz olarak çok mutluyuz. Az önce arkadaşlarım bahsettiği gibi Claas'ta ürün gamı oldukça geniş. Fakat orta beygir sınıfında ürünlerimiz yoktu. Daha önce 120 beygir ve üstü ürünler satıyorduk. Silaj makinelerimiz vardı, biçer döverlerimiz vardı, balya makinelerimiz vardı. Oldukça büyük bir ürün gamımız vardı. Şimdi 92 ve 103 beygir orta segment traktörleri ürün gamımıza katarak daha çok çiftçimize ulaşmayı hedefliyoruz. Bu şekilde de diğer ürünlerimizin satışını da arttırmayı hedefliyoruz.
Dediğiniz gibi bu traktörler eskiden 75 beygir ortalama bir beygir gücüyken Türkiye marketi için şu an 90 beygir, 100 beygir, kimi çiftçi için hatta küçük olarak bile nitelendiriliyor. Bahsettiğiniz gibi 4 silindirli Stage 5 ve 92 ve 103 beygirlik iki tane traktörümüz var. 30 ileri 15 geri şanzımanı var. 3 kademeye bölüyor. Oldukça şanzıman aralıkları da gayet iyi. Her türlü tarlaya uygun. Ve dikkat ederseniz kompakt ve sürüş kabiliyeti, sürüş manevrası oldukça geniş bir traktör. Bunu da sizin çektiğiniz videolarda da göstereceksiniz büyük ihtimalle.
Evet, kendisiyle geçen yıl aslında tanışmıştım.
Evet, doğru.
Tractor of the Year'da da finalist olmayı başaran bir traktör modeli kendisi. Orada utility diye adlandırdığımız işlevsellik kategorisi diye Türkçeleştirebiliriz belki. Hayvan çiftliklerinde de çalışmaya uygun. Hatta ön yükleyiciyle kullandık, denemelerini gördük.
Evet.
Bu açıdan da beğenimi kazanmıştı.
Evet.
Sade bir model açıkçası. Şimdi Claas'ın yüksek teknolojili büyük beygir güçlü traktörlerini Türkiye'de alışmaya başlamıştık. Şimdi orta segmentte daha sade, daha ulaşılabilir bir model olarak yorumluyorum ben. Birkaç özelliğini daha sayabiliriz belki. Öne çıkan konulardan da diyebiliriz.
Dediğiniz gibi daha sade bir model. Claas'ın diğer traktörleri arkada göreceksin. İşte Arion serisi, Axion serisi, bunlar daha elektronik traktörler. Bundan dolayı da fiyat segmenti de oldukça yüksek. Fakat bu traktör birçok çiftçinin ulaşabileceği bir fiyat politikasıyla pazara sunulacak. Mekanik bir şanzımanı var fakat kademeli şanzıman 3'e bölüyor, 3 kademeli. Ayrıca Power Shuttle var. İleri geri mekik kolu da Power Shuttle'da mekanik değil.
Etraftaki çiftçilerimizden de incelemeye başlayanlar olabilir. Mutlaka yorumlarda bireysel de veya bu videonun altına yorum olarak belirtsinler. Hedefler yüksek dediniz. Biraz o noktanın da altını çizmek lazım. Agresif bir giriş olacak bu modelde anladığım kadarıyla.
Yani evet, çünkü az önce dediğiniz gibi bu segment tam olarak Türkiye'de en çok satılan traktör segmentine giriyor diyebiliriz. Bundan dolayı da daha önceden küçük bir pazara hükmederken şimdi daha geniş bir pazara hükmediyor olacağız. Bundan dolayı da hedeflerimiz yüksek. Tabii adet olarak bir şey diyemiyorum. Bu sene biliyorsunuz ekonomik sıkıntılardan dolayı pazar biraz daralıyor. Ama inşallah seneye belki başka traktörlerin lansmanında bu traktörün satış rakamlarını da konuşabiliriz. Çünkü önümüzdeki sene de bahçe traktörü serisinde de yeni modellerimiz olacak. Onların lansmanını yapacağız. Yine beraber inşallah yaparız.
Güzel. Şimdiden seneye hazırlanın diyelim. Bir müjdeli haberi erkenden aldık. Peki Gülşen Bey, son olarak sizinle kapatmak istiyorum. Asko Tarım ve Claas işbirliği çok iyi gidiyor. Hedefler de güzel, ürünler de artıyor. Devamındaki beklenti elbette sonsuza kadar olsun. Fakat ürün gamı olarak traktörün dışında belki hasat harman makineleriyle ilgili de hedefler olabilir. Sizden de belki bir müjde duyabilirim diye son sorumu size yöneltmek istiyorum.
Aslına bakarsanız Claas çok inovatif ve teknoloji geliştirmeye dayalı Ar-Ge'si çok güçlü olan bir firma biliyorsunuz. Biz de ASKO olarak, ASKO Holding olarak hem kendi yurt içi yatırımlarımız hem de uluslararası partnerlerimizle gerçekten Türkiye'nin verimliliğini ve teknolojisini geliştirmek üzere çaba harcıyoruz. Zaten uluslararası anlaşmalar yaptığımız partnerlerimiz hep aslında Türkiye'deki teknolojinin ilerisinde olan, bize katkı sağlayacak, Türkiye çiftçisine fayda sağlayacak partnerler. Claas da bunların başında gelenlerden bir tanesi. Elbette Serkan Bey de bahsetti zaten. Bahçe traktörleriyle ilgili bazı projelerimiz var. Ve yine ürün gamında tamamlayacağımız başka traktörle ilgili özellikle eksik segmentler var. Oraları da tamamlayacağız. Bunları yavaş yavaş ekleyerek Türkiye'de aslında Claas'ın bir full liner olarak tüm traktörün de her segmentte hemen hemen bulunması ve bunun dışında silaj makinesi ve biçerdöverde de yine hem pazar payını hem de ürün gamını genişlettiği bir süreç izlemeyi planlıyoruz. Tabii bizim Claas'la işbirliğimiz sadece Türkiye'yi kapsayan bir işbirliği de değil, uluslararası anlamda da çalışıyoruz. Başka pazarlarda da işbirliklerimiz var. Başta Michael Bayer'e teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok yoğun bir programı var. Bu programın içerisinde zaman ayırdı, buraya geldi. Bizimle birlikte bu fuarda özellikle bu çalışmalara katılıyor. Ekibine teşekkür ediyorum. Ekibiyle birlikte buradalar. Kendi ekibime de çok teşekkür ediyorum. Çok ilk günden beri, hatta öncesinde fuar hazırlıkları başlıyor biliyorsunuz. Yoğun bir mesainin içindeler. İnşallah bu çabaların hiçbirisi boşa gitmeyecek. Size de teşekkür ederim son olarak yayın için. Hepimize hayırlı olsun yeni traktörlerimizi diyerek sözlerimi sonlandırmak istiyorum. Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Thanks a lot. Mihail. Evet, burada bizi izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir hatırlatma yapayım. Traktörlerin detaylı incelemesiyle ilgili bir videoyu Traktörmetre YouTube kanalında bulabileceksiniz. Önceden hazırladık sizler için efendim. Şu anda yayındadır. Mutlaka göz atın. Orada bulabilirsiniz. Burada bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Büyük bir alkışla veda edelim efendim. Sağ olun.
Teşekkürler.